on bire yedi oldu kardeş la. Bitecek dediğim maça dönmeye başladınız Ya.
Allah, satıyorum. Lan satıyorum bizimkilere, zayıflatma atıyorum bizimkilere. Şu Q var ya, bizimkilere atıyorum am koyup. Bana sövüyorlar.
Muhtar Vedat Batak, gruptan at.
Keyifli izlemeler.
Bana da öyle geliyor da bakacağım. Bak bana bak.
Gekko'ya da gelmedi sende.
Ben de. Aa! Pardon lan.
Bak şimdi ne yapacağım.
Ee, önünde önünde önünde. Bravo.
<laughs> O ne ense gitti lan.
Ne alakam ya? Rich love, eksi kırk. <laughs> Bayağı.
Aa, o ne lan?
Oğlum bir can lan.
Gecko. Ne yapıyorsun dayı?
İzle o zaman. Bak izle. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ananı sikeyim. sekiz kişiyi nasıl yatırdım?
Harikasın kardeşim ya.
Boşver. Aa, enti.
Of. Koyayım kanka ya.
Bunun
Oğlum, mikrofonum patladı. Mikrofonum bozuldu.
Ben zaten tek başımaydım.
Ben Suriyeliyim.
Kardeş. <laughs> Ne yapıyorsun?
Lan vuramadım ya.
Aa!
Oha!
What the hell? Ananı s- Ha, adam önümden geçti lan. <laughs>
Bayağı güzel gidiyor kanka.
İyi babuş oyna. Bir şey demiyorsun. Kanka.
Oğlum onu benim lazım değil mi?
Beşinci oyuncu kaşınma kardeşim.
Şeytanın avukatlığını
Hayırdır la kardeş?
Şeytanın avukatlığını
Şaka yapıyoruz kardeş, ne bu kadar hemen alınıyorsun?
Şaka lan şaka.
Gergin bir maç geçirdim birader ya.
Olur kardeş mi öyle şeyler ya, boş ver.
Bunları biraz önce bir s**ler sulu erik gibi.
<laughs> Ne diyorsun lan kardeş?
İki tane kutusu var, sol kutu.
Leo's able to provide a little bit of cover and buy some time, but they're gonna crumble. Can Alfajer do this on his own? He's gotten the first. He's got
Lan lan lan! Ananı sikeyim.
Oh, massive Red Bull clutch for Fnatic.
Böyle Danone.
Oğlum Danone öf. Deme kanka şunu.
Danone.
Oo kanka çıkarım P S'den.
Topçu nerede ya?
Ya ne alaka mı?
Oğlum midem bulanıyor, hiç sevmem ben.
Allah Allah Danone.
Öf. Kanka yapmayın cidden la.
Harbi sıcak.
Oğlum hoşuma gitmiyor koyayım ya.
La dur orası niye koşuyorsun üstüme ya? Malam üstüme koşuyor la.
Yedi yazdığına baksana.
Çok feci, bana da çok feci bir pref attı var ya.
Hile diyor ya zaten oğlum rakibim. Yaptı harekete bak. Aa!
Hazır mısın? Hileyi nasıl vuruyorum? Drone attı adam mal, o yüzden diyor.
Yakındır ha.
Oh! Oh!
Kanka sayda girmeden ben
Eğil bakayım şöyle şey olmuş mu?
Şey çocuk yakalansın.
<laughs>
Gelsene bakayım kanka, şey oluyor mu? Eğil bakayım.
Ben yine vuracağım onu. Sağ sağ sağ.
Kır kanka, kır kanka, kır kanka. Kanka kır. Bana bak. Amına koyayım, şut veriyorum bir de. Adam beni vurdu sana sıkarken.
Nasıl oldu lan?
Bu ne kanka?
Wow.
Lan.
Ya.
Arka.
Oğlum niye düştüm aşağıya?
Çok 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 ora çok. Çok ooo.
seksen. Bravo. Bravo.
Senin için nasıl delirdiğimi bir bilse.
Yapma, yapma.
Kırılacak amına koyayım.
beş bin yüzü var ya.
Niye var işte?
<laughs> Nasıl zıplayamadım? Ya
Şurada. Güzel Muhammed.
Atla artık.
Scroll'um bozuk lan. Aa oğlum scroll
Ya atla.
Tamam. Onu onu göster.
Anan.
Oh! Allah bu kim?
B gelsin.
elli beş gülcü.
Aa kız.
Aa site varmış.
Kanka nasıl ya? O ne? Kanka şu spike'ı aldı. Aa ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? O ne alaka?
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ya Reyna o ananı dümdüz ediyor. Ananın Salak Phoenix, salak Phoenix. Mal Phoenix. Spastik Phoenix. Küçük çocuğu zorbalıyor. Ananı spas. Alo. Selamlar. Selamlar.
Vice drop ataracak mı kanka?
Ata.
Versene Spike'ı bana.
Tam sakin arkadaşlar.
Sakin ol aşkım, gerek yok.
Arka, arkadaşlar sakin. Bir muhtarımız burada. Muhtar Vedat Batak.
Sinirlendi biraz.
Abi bu evde de böyle seçecek. <laughs> Taşak, taşak geçiyorlar lan. Orası çocuğu bende de var o.
Ölüyoruz Sage. Smoke yok mu ya?
Beyler hadi. Bir şeyler.
Arkadaşlar. <laughs> A**ına koyayım. <laughs>